Ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimiz, biz Mersin Erdemli'deyiz. Şu anda Fettahoğlu Şarküteri'ndeyiz. Yanımızda buranın sahibi ve işletmecisi Sibel Hanım var. Hemen değerli bilgilerini almak için mikrofonu kendilerine uzatıyorum. Efendim merhabalar, nasılsınız? Sizi biraz kısaca tanıyabilir miyiz?
Mersin Erdemli doğumlu, buralıyız. Eşimle birlikte burayı işletiyoruz. Buranın köylerindeniz. Mersin Erdemli ilçesinin köylerindeniz. Eşimle birlikte çalışıyorum. 40 yaşındayım. 3 tane çocuğum var. Onunla birlikte eşim esnaf olunca birbirimizi destekliyoruz. Yardımlaşa çalışma devam ediyor burada.
Çok teşekkür ederim. Peki Fettahoğlu Şarküteri olarak nasıl bir faaliyetler gerçekleştirip nasıl hizmetler veriyoruz?
Fettahoğlu Şarküteri olarak Erdemli'de büyük bir markayız. Ürünlerimiz tamamen doğal, organik, yani hijyenik bir şekilde değerli müşterilerimize en güzel şekilde satış yapmayı bekliyoruz. Ürünlerimiz, deri peynirlerimiz var doğal, organik şekilde. Eşim temizliyor, güzel şekilde hazırlıyor onu. Sunuma müşterilerimize sunuyoruz. Doğal tereyağlarımız var. Tamamen organik bal, yumurta, elde ev yoğurtları satıyoruz. Ürünlerimizin genelde doğal olmasını ve temiz bir şekilde, kendi yediğimiz bir şekilde insanlara da satmayı, burada hizmet olarak sunmayı çok seviyoruz. Çok güzel bir şekilde hijyenik ortamda insanlara hizmet etmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederim değerli bilgileriniz için. Dedik ki organik olarak birçok ürünümüz var. Yumurtadan tutun, peynirimize kadar, yoğurdumuza kadar, tereyağımıza kadar birçok ürünümüz organik ve organik olmaya da hep devam edecek. Zeytinyağlarımız var orada gördüğüm. Birçok birçok ürünümüz var. Onun dışında tavuk çeşitlerimiz var.
Tavuk var, sucuk var. Evet, çeşit olarak. Hani başka yani şarküteride olması gereken işte bal var, reçel var, yumurta, her şey var yani.
Her şey var.
Daha çok organik ve doğal ürünler satmayı tercih ediyoruz. Daha çok hijyen ve temizliğe de önem veriyoruz.
Evet, görüldüğü üzere zaten gerçekten çok güzel bir dükkanınız var. Işıl ışıl böyle her yerde güzel malzemeler bulunuyor. Nereye baksam bilemedim şu anda hatta. Pekala en çok müşterinin tercih ettiği ya da sizin tavsiye ettiğiniz hani ürününüz hangisi ya da hangileri?
Bizim burada en çok tercih edilen yöresel olarak bizim en yoğun sattığımız deri peynirlerimiz var. Tamamen organik, obruk, doğal deri peynirleri satıyoruz. Ve müşterilerimiz şehir dışından, yurt dışından her yerlere gönderiyoruz. Deri peynirlerimizi, tereyağlarımızı, yumurtamızı, balımızı çok tercih ediliyor. En çok baş ürünlerimiz bunlar. Daha sonraki ürünlerimiz bir şarküteride olması gereken ürünler yani.
Peki Sibel Hanım, şimdi bilmeyenler olacaktır. Bilmeyenleri aydınlatmak adına sormak istiyorum. Deri peyniri ne demek?
Deri peyniri peynirlerin içinde en sağlıklısı ve en doğal olanı demek. Sütten diye direkt sütten, yörüklerden gelen sütü derilerimize, keçi derilerini temizleyerek güzel bir şekilde hijyen bir ortamda basılarak insanlara sunulması. Deri peynirleri öyle.
Peki şu anda denemek isteyebilir miyim?
Tabii ki bakabilirsiniz tatlarına, denemeye yapabiliriz, evet.
O zaman deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş. Sizler için de aynı zamanda ben denemiş bulunuyorum. Evet, peynirlerimiz şu anda geldi. Obruklarda bekletilip, uzun uzun zaman diliminde bekletilip sonra tüketiciye sunuluyor. Şu anda deri peyniri dediğimiz aslında böyle bir peynir ve aynı zamanda küflü peynirimiz de var. Ama öncelik olarak deri peynirimizi deneyeceğim şimdi. Gerçekten çok güzelmiş. Böyle hafif tuzlu.
Evet.
Böyle kahvaltıda, akşam vakti her türlü yiyebilirsin aslında. Evet, gerçekten şu an küflü peynirden denemek istiyorum ve şöyle göstermek istiyorum aynı zamanda efendim. Şöyle bir peynir, küflü peynir. Bu da daha çok giden bir peynir aslında.
Evet.
Çok büyük bir bölüm ama şöyle bir koparabilirsem eğer. Çok güzel. Gerçekten tavsiye ediyorum. Hem deri peynirden hem küflü peynirden tavsiye ediyorum sevgili izleyiciler. Çok lezzetli. Bilmeyenler için bundan sonra tercih edebilirler. Şimdi Sibel Hanım, çok lezzetli peynirler gerçekten tam da bahsettiğiniz gibi ama bunlar nasıl hazırlanıyor? Bunlar nasıl aslında o hale geliyor? Küflü ya da deri peynirin aslında nasıl işlendiğini merak ediyorum.
İşleniş tarzı bunlar yukarı Toroslar'da. Bunlar sütünü yörüklerimizin yaptığı keçiler doğal ortamda tamamen keçilerimizin yediği otlar doğal olduğu için orada doğal sütlerle yapılıp doğal süt yapılıyor. Sonra sütler peynire dönüştürülüyor. Peynirler de yörükler tarafından dağlarda mandıra kurularak doğal bir şekilde basılıyor. Sağlıklı. Oradan obruklarda bekletiliyor ve insanlara sunumları hazırlanıyor.
Peki Sibel Hanım, burası dışında, Erdemli dışında başka yerde şubeniz var mı? Başka şehirlerde ya da? Ya da temenni ediyor musunuz? Hedefleriniz arasında başka şubeler açmak, başka dükkanlarda faaliyet göstermek hedefiniz var mı?
Mersin Erdemli'de tekiz. Tabii ki büyük şehirlerde de inşallah olma hedefimiz olabilir. Niye olmasın? Olabilir yani.
Peki Sibel Hanım, izleyicilerimiz size nasıl ulaşabilirler? İletişim olarak sosyal medya hesaplarımız var mı? Varsa kullanıcı adımızdan bahsedebilir miyiz?
Instagram hesabından Fettahoğlu Şarküteri olarak, Mersin Erdemli Fettahoğlu Şarküteri olarak evet kullanıyoruz Instagram.
Rahatlıkla bulabilirler diyoruz, değil mi?
Evet, rahatlıkla bulabilirler Instagram'dan.
Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz değerli bilgiler için. Son olarak ekranları karşısında bizi izleyen değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz kapatmadan önce?
Herkesin bu gelip ürünlerimizi denemesini isteriz. Tamamen doğal ürünlerimizi. Niye herkes, bütün Türkiye'nin gelip tatmasını isteriz. Diğer şehirlerden müşterilerimizi bekleriz. Sevgilerle.
Efendim biz bugün Fettahoğlu Şarküteri'nde Sibel Hanım'la beraber çok değerli bir röportaj gerçekleştirdik. Sizler için şehir şehir gezmeye devam ediyoruz. Siz bizi takip etmeyi ve izlemeyi unutmayın. Sevgiler, saygılar efendim.